Selam, merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi, sizin nasıl gidiyor?
İyi, bizim de. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben pek de alışkın değilim canlı yayın formatlarına. O yüzden böyle hani nereye basacağım falan diye bekledim bir müddet. Kusura bakmayın geç kaldıysam.
Yok yok, sorun değil, sorun değil. Biraz zaten bekleyelim. Yavaş yavaş geliyor misafirlerimiz.
Tamam. Hı hı.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Yolunda işte evle dışarıya çıkma arasında gidip geliyoruz böyle.
Hı hı.
Biraz alıştık gibi yani artık evden dışarı çıkmaya. İlk zamanlardaki o korku, panik hali gitti.
Evet.
Yaklaşık Haziran'dan beri aktif olarak dışarılardayız işte.
Hı hı, hı hı.
Sizin nasıl gidiyor?
Bizim de fena değil. Hala devam ediyor. Hem Can Suyu kampanyası hem şimdi Kumbara kampanyasını da başlattık.
Hmm,
Freelancerlar daha çok oradan geliyor. Abonelik modelinden aylık destek toplayabiliyorlar. Bizim epey yoğun gidiyor yani, böyle gözlerimden gözüküyordur belki şey yorgunluk.
harika. Yorgunluk.
Evet, evet. İstiyorsan
Kumbara kampanyasını hatırlıyorum bu arada konuştuğumuzu.
evet,
Canlıya geçtiğinize sevindim.
evet, evet, geçtik. Bakalım, orası da bayağı heyecanlı. O şekilde sizleri de ağırlamak istedik. Hani yavaştan konuya da geleyim ama
Tamam.
çok fazla ses getiren bir projemiz oldunuz. Öncelikle hem sizi tanıyalım isterseniz hem neler yapıyorsunuz. Oradan bir başlayalım isterseniz.
Tamam. Ben Gülşah, Gülşah Özlük, Beyoğlu Sineması ve Film Lovers'ın genel koordinatörüyüm.
Hı hı.
Yani uzunca bir süredir de ikisini bir arada bütün işleyişine hakim bir şekilde ilerletiyorum diyebilirim.
Hı hı. Süper, çok <laughs> hızlı bir özet oldu.
Yani Beyoğlu Sineması'nı çok açıklamama gerek olmadığını düşündüğüm için aslında hani Beyoğlu Sineması deyince herkesin kafasında bir canlanan bir imaj var. O yüzden hani çünkü önceki canlı yayınlarınıza baktım biraz hani dernekler biraz kendilerini açıklamışlar vesaire ama Beyoğlu Sineması zaten hani herkesin aşina olduğu ve bildiği bir kurum.
Kesinlikle. Hı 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 hı.
O yüzden böyle kısa geçmişim gibi oldu.
Süper. <laughs> Yok yok. Hazırlıklı gelmişsiniz. Ona çok sevindim. <laughs> Süper. Peki kitlesel fonlamayla nasıl tanıştı Beyoğlu? Daha öncesinde sanırım Beyoğlu sineması kendi içinde de bir fon topladığı bir dönem olmuştu diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında
Aslında şöyle, belki birazcık geçmişten başlayarak ben de anlatmaya çalışayım. Böyle 2017 yılında bir kapanma tehlikesi olmuştu Beyoğlu Sineması'nın.
tabii ki.
O zaman bir sadakat kart projesi ile beraber bir değişiklik yapmaya çalışmışlardı.
Hı hı.
2017 yılında o sinema yazarı Utku Ögetürk ve Cem Altınsaray devraldı Beyoğlu Sineması'nı. Yani o son kapanma evresini atlatabilmek için. Uzunca bir dönemde tabii bu geçmiş dönemden kalma borçların ödenmesiyle geçti. Tabii Beyoğlu Sineması'nda böyle bir dönüşüm geçiriyor maalesef uzun bir süredir. Hani bunun sanat ayağında son kalesi olduğunu düşündüğümüz için Beyoğlu Sineması'nda uzunca bir süre kurtarılması için elimizden ne geliyorsa yaptık açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
2018-2019 sonlarına doğru hem tematik programlar hem işte Film Lovers ve Beyoğlu Sineması'nın sosyal medyasını beraber yürütüyoruz. Genç, dinamik bir ekiple beraber çalışıyoruz. O yüzden iyi, güzel yönde bir ivme sağlamıştık. Hem sosyal medyada hem fiziken Beyoğlu Sineması'nın kalabalıklaşması adına diyeyim. Ama tabii pandemi maalesef <laughs> her kurum gibi, her sektör gibi sinema sektörünü de vurdu. Aslında bir de şunu söylemekte belki fayda var. 2019'un sonlarına doğru biz böyle sinemada restorasyon yaptık. İşte Yapı Kredi Yayınları ve İthaki Yayınları'nın bize kitap göndermesiyle beraber fuaye alanımıza bir okuma köşesi açtık vesaire.
Hı hı.
Bir sinema kulübü kurma hayalimiz vardı. 2020 içinde de onu canlıya geçiririz gibi bir planlama yapıyorduk. Derken Mart ayında pandemi ortaya çıktı. Tabii biz Mart'ın daha böyle pandemi patladı patlamadı biz hemen kapattık sinema salonunu.
Hı hı.
Bizim emekçi çalışanlarımızın da sağlığı, bazı 60 yaş üstü çalışanlarımız da olduğu için salonu kapattık. O dönemde 1989 adını verdiğimiz sinema kulübümüzü dijital olarak işte haftalık sinema gazetesi bülten yollayarak başlattık ilk başta. Orada fonlama değil ama abonelik sistemiyle çalışan bir yön izledik diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii nasıl Fongogo'ya geldik kısmına gelecek <laughs> olursam 1989'un çok cüzi bir ücreti var, abonelik ücreti ve içinde işte online söyleşiler yapıyoruz ayda 2 kere Zoom üzerinden abonelerimize.
Hı hı.
Onun dışında her hafta pazartesi bülten gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Podcast İstanbul Turu adını verdiğimiz Hakan Bıçakçı'nın moderatörlüğünü yaptığı bir podcast serisi başlattık vesaire. Ama tabii oradan gelen gelir bizim giderlerimizi karşılayamadı. Hem maaşların ödenmesi hem kiranın ödenmesi noktasında.
Hı hı.
Öyle olunca da Fongogo'yu zaten tanıyorduk. Bizim birçok proje, yani Fongogo'dan fon almış birçok projenin filmini Beyoğlu Sineması'nda zaten oynattığımız için oradan bir aşinalığımız vardı.
Hı hı.
Fongogo'ya size başvurduk. Hatta Catherine ve senle tanıştığımızda böyle bir herhalde güzel bir şey olacak sinemamız için diye düşündüğümü hatırlıyorum.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Bizim için de çok heyecanlı bir süreçti. Şimdi süreci de söyleyeceğim ama yani ilk Beyoğlu gelmeden önceki, Beyoğlu Sineması gelmeden önce o heyecanımızı hatırlıyorum ve o süreçte de neler yaşadığımızı da hatırlıyorum. Biz de operasyon tarafında böyle gerçekten heyecanlı bir süreç geçirmiştik. Çok da keyifliydi. Yani şimdi hangi projeyle başvurduğunuzu soracaktım. Normalde o soru listesinde o var ama çok aşikar. O yüzden onu geçiyorum.
Evet.
Nasıl bir süreç geçirdiniz?
Hı hı.
Yaklaşık 142 bin topladınız. 142.500 topladınız ve 203 destekçiye ulaştınız ve bizde bir rekor kırdınız.
Hı hı.
Tekrardan tebrik ederiz sizi bu arada. Çok çok
Evet, aslında destekçilerimize teşekkür ediyorum ben öncelikle.
aynı şekilde süreçten bahsedebilir misiniz?
Hı hı.
Neler yaşadınız?
Hı hı.
Nasıl geçti? Kedim geldi pardon.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Kedilerin her zaman böyle kadraja girmesi.
Evet.
Açıkçası bizim için de heyecanlı bir dönemdi o dönem. Hatırlıyorum da böyle biraz yoğun da bir dönem geçmişti. Yani Beyoğlu Sineması zaten dediğim gibi hani 1989 yılından beri ayakta duran bir yer olduğu için ve çok gerçekten destekçileri ve seyircileri her zaman destekçileri.
Hı hı.
Hani maddi bir yani maddiyattan ziyade manevi olarak da desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Biz sayenizde adını vermiştik projemize. Hani Beyoğlu Sineması sayenizde tekrar kapılarını açacak gibi bir sloganımız vardı.
Hı hı.
Gerçekten de öyle oldu. Sanırım Haziran ayında başlatmıştık projemizi. Temmuz ayında da yani hem gerek sosyal medya gerek basın yoluyla bir organik olarak bir duyulması olmuştu bizim projemizin.
Evet.
Ama ondan ziyade tekrar bir teşekkür etmem gerekecek. Ozan Açık'tan ve Tolga Karaçelik'in moderatörlüğünde 2 tane canlı yayın yapmıştık Temmuz ayında.
Hı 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 hı.
Haziran sonu ve Temmuz ayı başında. Hatta yani not aldım unutmamak ve yani yalnız bir kişiyi bile atlamamak için buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Beyoğlu'nda bir gece adını verdiğimiz canlı yayınlarımızda hem Fongogo kampanyamızın duyulması adına canlı yayına katılan hem de Beyoğlu ile ilgili anılarını anlatan bazı isimler katılmıştı.
Hı hı.
Demet Akbağ, Demet Evgar, Engin Günaydın, Gülse Birsel, Onur Sarlak, Serkan Keskin, Ozan Bey'in yaptığı canlı yayına katıldı bizler için. Tolga Karaçelik'in yaptığı canlı yayına da Alper Canıgüz, Bartu Küçükçağlayan, Emin Alper, Harun Tekin, Özgür Özpirinççi, Özgür Mumcu ve Tuğçe Altuğ katıldı.
Süper.
Onların sayesinde daha büyük bir kitleye ulaşma şansımız oldu. Hem bizim kendi destekçilerimizin yanı sıra.
Hı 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 hı.
Yani heyecanlıydı ama tabii O yoğunluk ve o desteği hissetmek en güzel şey oydu sanırım.
Evet, evet. Biz de zaten böyle süreci takip ederken ve destekçileri de görürken şey vardı. Yıldızlar Şöleni gibiydi o. Hem
Evet.
bunun reklamını yapanlar hem de destekçiler de.
Evet.
Çok çok anlamlı hani özellikle bu tarz güzel insanların da güzel rol üstlenip bunu sahiplenmesi çok çok anlamlı.
Hı hı. Evet.
Hele ki böyle bir dönemde sizin için çok daha anlam ifade ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Biz de teşekkür ederim yani onlara, onlar sayesinde ve sizin sayenizde bu noktaya gelmiş oldunuz. Ve Beyoğlu Sineması da aslında can suyu olmuş oldu.
Evet.
Diğer soruma geçeyim. Bu fonlama süreci sonrasında neler yaşandı sizin adınıza? Nasıl bir süreç izlediniz?
Hı hı. Hı hı. Tam Temmuz ayı bitimi bizim fonlama kısmımız bitmişti ve Ağustos ayında da biz şehre dönüş programıyla sinemamızı açtık. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Hı hı.
Ağustos ayında böyle pandemi birazcık daha duruldu gibi bir izlenim vardı. Herkesin kendini sokağa attığı bir dönemdi. O yüzden sinema salonları arasında en dolu geçen şehre dönüş programı için bizim salonumuz olmuştu.
Hı hı.
Biz o zaman böyle gözlerimizin parlayarak böyle salona gidip hem çok güzel tematik bir program yapmıştık.
Süper. <laughs>
Hem işte tekrar seyircilerle buluşmuştuk.
Hı hı.
Ama Temmuz ayını tamamen Fongogo desteğiyle de sonrası işte maaşların ödenmesi, kiranın ödenmesinden ziyade yani onlarla beraber birazcık restorasyona girdik. Yani nedir? İşte salonumuzun bütün temizliğini, dezenfekte edilmesini, havalandırılmaların temizlenmesini biliyorsunuz ki önümüzde yani büyük bir liste koyuldu. Bu AVM'ler veya işte sinema salonlarının açılması için gerekli olan 14 kural.
14 kural.
Evet, işte çalışanlarımızın sağlıksal eğitim, hijyen eğitimleri verdik. İşte gişemizin, kafemizin yerlerini değiştirdik.
Evet.
Daha böyle hem kompakt ve daha steril olması açısından. Bütün Temmuz ayı aslında salonu daha iyi nasıl yaparız düşünerek geçirdik.
Hı hı.
Akabinde dediğim gibi sayenizde demiştik zaten bütün destekçilerimize. Şehre dönüş programıyla açtık salonumuzu ve perdemizde destekçilerimizin ismine yer verdik. Böyleydi herhalde. Kısaca böyle söyleyebilirim.
Süper. Süper, süper. Umarım yani bu korona süreci bir an önce biter ve umarım kurtulabiliriz böyle bir süreçten ki sizin de kitlenize tekrardan kavuşabilirsiniz.
Evet.
Çünkü yani o kadar görüyoruz ki kültür ve sanat çok etkilendi.
Hı hı.
Sinema salonları, tiyatrolar.
Hı hı.
En büyük temennimiz
Yani bir de pardon sözünüzü kestim ama şöyle de bir dönem oldu tabii.
çok sorun değil.
Eylül ayı ile beraber tekrar pandemi peak yaptı. Belki hiç durmamıştı tabii, bilmiyoruz ama hani sayıların böyle gidişatıyla beraber insanlar tekrar evlere kapandı ya da açık havaları tercih etti, öyle söyleyebilirim. Hani o yüzden sinema salonları hala eski seyircisine, eski ihtişamına kavuşmuş değil maalesef.
Hı hı, hı.
Bunu da anlıyorum tabii ki seyircileri ama yani kapalı mekanlarda, yani bir restorandan aslında bir farkı olmayan bir yapısı var aslında sinema salonlarının.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani daha da ne kadar süreceğini bilmediğimiz bir dönemden geçiyoruz. Dünyada birçok sinema zinciri sinema salonlarını kapattı. O yüzden hani biz hiç böyle şey hissedemedik daha. Yani pandemi bitti, işte destekler aldık, işte sinema kulübümüzü kurduk ve yani bu böyle devam edecek. Hep geleceğimiz aydın gibi bir şeyi hala henüz hissedebilmiş değiliz. Çoğu sektör gibi belki de.
Hı hı,
O yüzden hani keyifliydi o dönem ama şimdi tekrardan böyle bir şeyleri canlandırmak adına çalışmalarımız devam ediyor.
hı hı. Anladım, anladım. Ve bu arada küçük bir parantez açacağım. Ben tam sizin projenizi bitirmeye yakın böyle operasyonel dönemde askere gittim ve kaçırdım tamamen. Sizin sonrasında neler olduğunu şu an sizden öğreniyorum açıkçası. Bir anda çünkü hayat yani sosyal olarak bitmişti. Çok keyifli ama yani o şekilde dönüşünüz ve size olan talebin yine artması.
Evet. Hı
Peki şimdi son sorum bu da. Sizin de çok daha fazla vaktinizi almayayım. Ya biliyorum Beyoğlu Sineması adına bu proje açıldı ve zaten kitlesi var, bilinen bir yer ve sinema topluluğu var, arkasındaki bir kitlesi var. Ama proje açmak isteyen kişilere nasıl bir öneri verirdiniz?
hı.
Sizin ayrıyeten hani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani hem sloganınızın olması çok güzeldi, hem videonuz çok etkileyiciydi. Hem bence koyduğunuz ödüller de çok rasyonel ve skalası çok düzgün bir şekilde ayarlanmıştı.
Hı hı.
<laughs> Araya pardon. O konuda önerileriniz nedir acaba?
Yani aslında sizin söylediklerinizi tekrarlayacak gibi olacağım ama bence projenin tam olarak hedeflerinin, yani bu büyüklük küçüklük anlamında söylemiyorum ama gerçekten ne hedeflediğinizi bilerek, yani buna böyle girmek gerekiyor bence. Çünkü biz sizinle toplantı yaptığımızda siz de bize aslında aynısını söylemiştiniz. Hani tam olarak ne yapmak istediğinizi ortaya koymanız gerekiyor demiştiniz. Biz de sanırım onu yaptık. Dediğiniz gibi işte sloganımız, videomuz belki daha iyi aktarabilmek için neyin Beyoğlu Sineması evet zaten kendi kendini anlatan bir kurum ama hani aynı zamanda bir proje üretirken insanlardan neden destek istediğinizi çok net ifade etmek gerek sanırım diye düşünüyorum. Söyleyebileceğim en spesifik Naçizane tavsiye de bu olur.
Süper, süper. Aslında çok güzel açıklamış oldunuz. Biz ekip olarak en yakın zamanda gelmek istiyoruz sizin oraya. Onu da söyleyeyim.
Her zaman bekleriz. <laughs>
<laughs> Hem birlikte görüşmüş oluruz hem de bir sinemaya gelmiş ve ziyaret etmiş oluruz diye böyle bir isteğimiz var.
Evet. Çok seviniriz.
En kısa zamanda da sözümüz olsun size.
Tamam. Bekleriz. Çok da seviniriz.
Ben bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok anlamlıydı. Bizim üzerimizden rekor kırdınız. Fon toplayarak çok güzel kitlelere ulaştınız. Çok ses getirdiniz. Umarız sizlerin de en yakın zamanda toparlanma süreciniz daha da büyüyerek artar.
Umarım.
Ve siz yaşadıkça biz varız, biz yaşadıkça da siz varsınız bir yerde. Umarım bu birliktelik de hiçbir zaman bitmez. Çok teşekkür ederiz bizimle olduğunuz için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Hem bu konuşmayı yaptığınız için hem de o zamanki projemiz zamanında verdiğiniz tüm destekler için teşekkür ederim ben kendi adıma.
Seve seve, seve seve. Bu bizim işimiz, motivasyonumuz da bu şekilde aslında. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Görüşmek üzere, bekliyoruz. Hoşça kalın.
Seve seve, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.